Hayalimdeki Kawasaki almaya çalışıyorum part 1. Bu da Kawasaki bu arada. Şimdi hemen iş yerine gidiyoruz. Şov yapayım dedim. Hemen girdim. Aldım. İki tane teslimat yapacağız. Bu part 1'imiz olacak. Part 2 de olacak. Allah. Ya böyle bir yerde düşmem şaka mı? Dur, hayır gitme. Allah Allah. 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 Ehliyeti kasaptan aldım. Biraz zor olabilir. Gir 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 gir. Arkaya gitsin oğlum. Unutuyorum ya şunu çalıştırmayı. Gerçek hayat öyleydi. İş yapıyorsun, arabayı modifiye ediyorsun. Arabayı da motorları modifiye edebiliyorsun. Modifiye yapabiliyorsun. Aa, ben burayı biliyorum. Ama şu yukarıda. Allah.
Bak bu araba değişmiş. Bir sip.
İnşallah düşmem. Al. Dönecektim ama ben. Ama ya. Ama ya. Sus. Nerede? Aa.
Arkadaşlar abi o.
Aa, çok komik. Arkadaşlar diyordu. İzleyen yok ki ama. Şimdi Burger King beni çağırıyormuş. Burger Kulüp. O nasıl ya?
Al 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 al. Haydi kardeş. Sen benim değil batırabilirsin. Allah Allah, kamera gitti. Közü basıyoruz derken yanlış yer. Uyar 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 uyar. Allah. Haydi part 1'imiz Allah. Part 1'imiz bitmiştir. 500 Görüşürüz, görüşürüz, görüşürüz. Haydi. Bay bay.